Evet dostlar, Bütçene Göre Yer kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraberiz. Farklı ilanlarımız var. Marmara bölgesinden, yine Ege bölgesinden ilanlarımız var. Sizlerle beraber bunlara bakacağız. Önceki ilanlarıma bakmadıysanız muhakkak bakın. Cımbızla yer e, seçer gibi seçiyoruz. Seçmeye çalışıyorum değerli dostlar. Gerçekten yani hem denize biraz yakın olsun hem uygun olsun derken bir şeylerden tabii ki feragat etmeniz gerekiyor. Ee, ya denize yakınsa tam yapılı olmuyor. Denizden uzaksa yapılı oluyor ama denize uzak olmuş oluyor. Yani ikisinin arasında bir şeyler bulmaya çalışıyorum sizler için. İçimin sinmediği tam olarak yerleri almamaya çalışıyorum. Tabii her burada gösterdiğim yerin, sizlere gösterdiğim yerin bir sebebi var. Kendimce bir sebebi var. Onun için buraya koyuyorum. Ya ambiyansı hoşuma gidiyor, ya bölge güzel bir bölge oluyor. Dediğim gibi farklı farklı şeyler olabiliyor. Bunları da zaten videoda sizlere izah etmeye çalışıyorum. Şunu da söylemiş olayım, hemen unutuyorum videonun başında. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Çoğunuz izliyorsunuz biliyorum ama yani beğeni tuşuna basarsanız değerli dostlar etkileşim fazla olur. Daha çok insan bizimle beraber olur. Hatta şu videoda biraz daha test edelim. Yani beğeni tuşuna e, izleyen arkadaşlarım, dostlarımız bir bassınlar bakalım e, gerçekten bu etkileşimi arttırıyor mu, arttırmıyor mu? Daha çok insan bizimle beraber oluyor mu, olmuyor mu bir görelim. Çünkü niye? E, farklılıklar, çokluklar iyidir. Hele hele bu emlak e, videolarında bu daha çok önemsiyorum bunu. Çünkü bazen çok güzel yorumlar geliyor. Bölgeyle ilgili olsun, yerle ilgili olsun. Orada oturanlarla oturanların yorumları oluyor dostlar. Bunlar çok güzel. Bu yorumlar benim çok hoşuma gidiyor. İyi yorumlar oluyor. İstifade ediyorum. Ben de istifade ediyorum. O yüzden ne kadar çok kişi olursak o kadar iyi olur diye düşünüyorum. Hemen ilanlarımıza başlayalım. bin yedi yüz metrekarelik Kocaeli İzmit'te Güvercinlik Mahallesi'nde hobi bahçesi ve kulübesi takas olur demiş. bir milyon elli bin lira. Buranın tapu durumuyla ilgili ha, onu da söylemiş olayım. Ee, bir dost buradaki izleyicimiz belki de yeni izliyordu bizi. Ya siz yeri gösteriyorsunuz, tapuya da gideceksiniz. Bunu müşterinizle beraber öğreneceksiniz diye yazmış bana. Ee, ben <coughs> bu yerler bana ait değil. Bir daha söyleyeyim. Ee, şu an ben burada komisyon da almıyorum. Aynen sizler gibi değerli dostlar bakıyorum. Sizlere bunları göstermeye çalışıyorum. O kadar. Benim buradaki tek karım abone sayısı. Yani abone sayısının fazlalaşmış olması, tek karım bu olmuş oluyor. Onu söylemiş olayım.
Şimdi seksen beş metrekarelik demiş ama o onu şimdilik geçelim. Şurayı bir okuyalım. bin yedi yüz metrekare e, müstakil tek tapu sanayi ve lojistik depolama imarı açılması beklenen bölgede. Göle dört yüz metre, e, gölde balık tutulabiliyor. Köye yüz metre, çiftliklere yakın doğa manzaralı. Köy içi ana yola doksan metre. İçerisinde ağaçlar bulunan, her yıl değerini katlayan bölgede gözde bir köyde. Kocaeli İzmit Güvercinlik Köyü'nde verimli toprağıyla, tarımıyla, bol oksijeni meşhur cennet bir köşe yerimiz. Gişelere on dakika demiş. Yolu var mı diye sormayın. Ana yola ikinci parsel yolu henüz yok. Aracı ana yola bırakıp komşu tarla kenarından altmış metre içeri yürüyerek gidiyoruz. Yakında yolu açılır, çalışmalar var. O zaman da fiyat iki katı olur. Toplu taşıma araçları arazimizin altmış metre yakınından geçmekte. Ana yola yakın konumda bulunmaktadır. İstanbul'a bir saat mesafededir. Köyün dibinde köy içi imara açılması muhtemel parsellerin içerisinde yaz kalınabilecek kulübesi mevcut. Ee, arazimiz etrafı komple telle çevrili olup içerisinde çeşitli ağaçlar, meyve ağaçları mevcuttur. Tam bir hobi bahçesi, kafa dinleme yeri demiş. Yan arazi, e, yan tarafı devlet ormanıdır. Arıcılık, seracılık, hayvancılık yapacaklar için bulunmaz güzellikte bir yer demiş. Evet, yer burası. Dostlar, yer burası. E, yemyeşil. Zaten Kocaeli'yi biliyorsunuz. Her tarafı yemyeşil. E, buraya bir salıncak yapılmış. Evet. Şurada kendince güzel bir e, çıkılıp oturma yeri yapılmış. Evet. Yani böyle İstanbul'da oturup yazın arada bir gidip kafa dinlemek isteyenler için olabilecek bir yer yani. Zaten e, burada imar izni yok. İmar izni olmadığı için e, böyle kendiliğinden ufacık bir şey yapılmış ki burada hani geldiğin zaman kalınabilirsin falan diye. Zaten anca bu kadar yapılır. Daha detaylı bir yapı yaptığınızda yıkarlar burada yani. Evet, şuradan içeriye giriş kapısı yapılmış. Şurada bir beton atılmış, ufak bir beton. Buralarda da şeyler yapılıyor. Evet. Bakın kendince bir ocak yapılmış buraya, görüyor musunuz? Enteresan bir ocak yapılmış, gömme. Burada işte mangal falan işte çay. Bunlar yapılıyor. Bazen şu önemli tabii. Mesela bu, bu çocuğumuz gibi buradaki e, çocuklarımızın böyle koşacağı, eğleneceği, e, ayağını yere basacağı bir yere ihtiyacı oluyor. İş görmeniz için.
E, belki çocuk küçük oluyor. Çocuğunuz küçük oluyor. on beş, on altı, on sekiz yaşına kadar sizi idare edecek bir yer arıyorsunuz. Mesela öyle bir yer olabilir burası. E, gelirsiniz çocuk, çocuğunuz burada vaktini geçirmiş olur. Hafta sonları koşar, eğlenir. Ben hep onu söylüyorum. Zaten bir yerin iş görmesi önemli. E, o çocuğun işini görmüş olur burada. Küçük çocukların işleri burada görmüş. Yani o enerjilerini burada atabilirler. Ondan sonra en kötü ihtimal yani zarar da etmezsiniz. Burada zaten biliyorsunuz yani arsada zarar diye bir şey söz konusu olmuyor değerli dostlar. Burada yapılan etkinliklerle ilgili resimler çekilmiş. Bakın şurada doğal bir oturma alanı oluşturmuş. Bu da güzel. Evet. Evet. Uzaktan görüntüsü mü buranın? Tam kestiremedim. Yani bu durulan yerden çekilen fotoğraf herhalde. Anladığım kadarıyla. Evet. Yer alan şurası. He, anlaşıldı. Evet. Şu kırmızı yer var ya, yüz yirmi on dokuz parsel. Burası. Ee, şurası da yol. Yoldan buraya yürüyerek geliyorsunuz ki şurada bir ormanlık alan var. Bu çok güzel. Ormana sırtı var buranın. Yani biraz orman havası da görünüyor. Şurada doksan dokuz metre. Burası yüz metre yürüyerek. Ufak bir gölet de var burada. Evet, kapıyı kapatıyorlar. Evet, yer burası. Gördüğünüz gibi İzmit. Bazen İstanbul'dan soruyorlardı. Ee, İstanbul'a yakın yerleri gösterseniz falan diye. Oradan var mı diye. Ben de Kocaeli'den böyle bir yer çıktı karşıma. E, ilanları gezerken. Sizlere bir göstereyim dedim. Video görüntüsü olmuyor. Evet. Hemen konumuna da bir bakalım. Buranın konumu nasılmış diye bir görelim. İstanbul'dan şu an trafik var tabii. Yoğun bir trafik var. Ya buraya bir buçuk saatte gidersiniz yani. Şu, şu an biraz trafik olduğu için değerli dostlar bir buçuk saatte şöyle, evet, şuradan alsanız mesela bir buçuk saatte rahatlıkla İstanbul'dan buraya gidersiniz. Yani günübirlik sabah gidersiniz, akşam gelinebilecek bir yer. Bakın şuradan hemen İzmit İzmit merkezi olan uzaklık da yirmi beş dakika uzaklıkta İzmit'e, görüyor musunuz? yirmi beş dakika uzaklıkta. Neredeyse İzmit'le İstanbul'da birleşiyor. Ha, Gebze, bakın Gebze şurada. Kocaeli de burada. Yani buradan e, Derince birleşiyor neredeyse. Az kalmış birleşmesine. Evet.
Emlak endeksi burada yirmi beş bin lira metrekare fiyatı denilmiş buradaki yerler için. bir milyon lira buranın fiyatı, bir milyon elli, bir milyon elli dostlar, bin yedi yüz metrekare demiş. Tabi detayını oturup siz konuşacaksınız. Tapu durumu nedir, ne değildir, iki B arazisi midir, değil midir, onları telefonla kendiniz konuşacaksınız. Evet, ilan numarası yüz on kırk iki doksan beş dört yüz doksan beş yüz on dört yüz yirmi dokuz elli dokuz elli dört doksan beş. Bu ilan numarasıyla ulaşabilirsiniz. Balıkesir İvrindi'de bir yer burası da değerli dostlar. Ee, bavulunu al yerleş demiş. bir milyon yüz elli bin lira, yüz on metrekare alanlı bir yer. Hazır, kullanılır, promo, abonelikleri olan, doğayla iç içe, denize kırk kilometre, ilçeye yirmi dokuz kilometre, acil satılık bir yermiş burası. Küçük bir bahçesi var şurada ve bahçeyi de kendince güzel. Bakın şuraya sırayla bir şeyler ekmişler, görüyor musunuz? Yani, e, şöyle, bu tabi dış e, koruma tarafı bu. İçeriye güzel. Burası tahminim e, sarmaşık böyle burayı kaplayacak komple duvarı. E, şurada da bir şeyler yapılmaya çalışmış. Yani kendince şeyler olmaya çalışmıyor. Evet, evin içi gayet makul, güzel duruyor. Evet, buradan içeriye giriliyor. Şuradan eve giriliyor. Bakın yani şu evi e, burada oturan gerçekten kendince daha güzel bir hale getirmiş. Görüyor musunuz? Şurada bak sarmaşıklar, burayı da sarmaşıklar kaplayacak. Hayal etmiş ve yapmış bir şeyler. Önemli. Yani burayı alırsınız, düzensiz bir insansınızdır. Yani bir, e, bitkilerle, çiçeklerle aranız yoktur. Doğayla aranız yoktur. Bir yılda burayı çöp haline getirirsiniz. O yüzden bakarsan bağa, bakmazsan dağ olur. Boşuna dememişler. Bakın tertemiz bir mutfak, görüyor musunuz? Mutfak da gerçekten temiz. Odası bu şekilde. Diğer bir odası burası. Temiz yani, dışarısı nasıl temizse, temiz kullandıysa buradaki şahıs, içerisinde aynı şekilde temiz bir şekilde kullanmış burayı. Yani, yani öyle abartılı bir şey de yok. Ee, bir masraf da yok ama kendince güzel güzel tertemiz burayı değerlendirmiş değerli dostlar. Bu giriş kısmı, hol kısmı. Holden işte odalara açılan yerler burası. Evet. Gayet güzel. Enerjisi de hoşuma gitti bu yerin. bir milyon yüz elli bin lira, yüz on metrekare olan bir yer.
Konumuna bakalım buranın. Konumu şuradan aldık. Geldik şöyle. Şimdi baktığımız zaman buradan nereler var? Yakın yerlere bakıyorum. İvrindi'ye olan uzaklığına bir bakalım. İvrindi. İvrindi'ye kırk iki dakika uzaklıkta. İvrindi'ye kırk iki dakika uzaklıkta bir yer. Yani buradan tuttun işte geldim buraya, Havran'a bir saat. Denize de bir buçuk saat uzaklıkta. Burhaniye sahile bir buçuk saat diyebiliriz. Bir saat on dakika uzaklıkta diyebiliriz yani. Bergama'ya uzaklık ise bir saatte Bergama'ya uzaklık. Dikili bir buçuk saat uzaklıkta olan bir yer. Konum olarak bu şekilde. İstanbul'da üç buçuk saat falan sürer diye düşünüyorum. üç buçuk dört saat sürer burası. Daha alayım mı öyle mi gerçekten? Evet, yani böyle İstanbul aldığın zaman üç buçuk saat falan sürer yani. Şu an trafik var. üç buçuk saat sürer. Ee, emlak endeksi de burada otuz bir bin lira metrekare fiyatıymış yerlerin. bir milyon yüz elli bin lira değerli dostlar. İlan numarası yüz on sekiz üç yüz yirmi üç yirmi üç seksen, yüz on sekiz üç yüz yirmi üç yirmi üç seksen ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz. Balıkesir Burhaniye'de bir yer. Şimdi buranın konumu iyidir muhtemelen. Yani konum olarak denize daha yakın bir konum. O yüzden almışımdır burayı. Yani bazı yerleri zaten biliyorsunuz konumu için satın alıyorsunuz yani. Şimdi geldik buraya. Bakın Burhaniye'nin merkezine on beş dakika uzaklıkta yani. Burhaniye merkezi on beş dakika uzaklıkta. Şimdi buradan bakıyoruz sahile yirmi dakika uzaklıkta Burhaniye'de. Evet. Burhaniye sahile yirmi dakika uzaklıkta. Yani konumu iyi, fena değil. Ee, ondan dolayı aldım. Kendine ait ufak bir bahçesi olan, tadilat ile çok güzel olur demiş. İstendiği gibi düzenleyebilirsiniz. Evet. Yer burası. Bakın yer burası. Şu iki birleşik yer. Şu yan taraf tadilat yapılmış. Görüyor musunuz? Bakın şurada yan taraf yapılmış. Buralarda bir çalışma var. Yani şu duvarı tıraşlasanız mesela dış görünümü çok güzel olur. Burayı tıraşlayacaksınız. Tadilatını yapacaksınız. Daha da hoş olur. Evin iç kısmından görüntüler. Çatıyı bir tavanı kaldıracaksınız yukarıya. Tavan kalkacak. Ama e, duvarlar falan bana sağlam gibi geldi. Şuralar bakın demirler gözüküyor. Buraları kaldırmak lazım. Bir bakmak lazım. Bahçe kısmı da burası. Dostlar. Şurası bahçe kısmı. Evet, küçük de olsa bir bahçe kısmı var.
Yani bazı yerler dediğim gibi hayal ederek alacaksınız. Yani bu içerisi bu şekilde görünebilir ama şunu düşüneceksiniz. Yani ben burayı adam edebilir miyim? Adam edersem ne gibi hayallerim olur? Neler yapabilirim? Bu, bu çok önemli. Uyum çok önemli yani. Değerli dostlar. seksen sekiz metrekare alana sahip bir yer burası. Emlak endeksi de otuz sekiz bin liraymış. Gittikçe artan bir emlak endeksi var. Evet. İlan numarası da yüz on sekiz altı yüz yirmi bir yirmi iki yirmi sekiz. yüz on sekiz altı yüz yirmi bir yirmi iki yirmi sekiz. Gelelim şuraya, Balıkesir Gönen'de burası. bir milyon iki yüz bin lira, dört yüz seksen metrekare bahçeli bir köy evi. Ee, burası. Proje iki kat yüzde kırk imarlı evinizi yapabilirsiniz. İlçeye on beş dakika. Elektrik su mevcut. yirmi beş adet zeytin ağacı var demiş. Manzaralısı manzaralı, ilçeden uzakta hobileriniz için ideal bir yer. İlçe merkezine yirmi bir kilometre. Manzaralı demiş. Evin iç fotoğraflarını gelen yoğun istek üzerine yükleme yapılmıştır. Bu fotoğraf portföy emsallerine göre konumu içinde yetişmiş ağaçlar ve tapuda kayıtlı ev, elektrik, su nitelikleri ile alan kişiyi önemli ölçüde düz arsa bedelinden daha karlı çıkmaktadır ve yerimiz arsa bedeli ile satılmaktadır. Arayan kişiler lokasyondaki arsa metrekare fiyatlara bakarak e, bakabilirler. Masrafları var gibi fiyat düşürücü tutum içine hiç girmesinler denmiş. Evet. Kısadaki deniyor ki biz burayı arsa fiyatına veriyoruz. Ev burası. Ee, tabii bakın buradaki şeyler e, ağaçlıklar etrafı. Şu çalı çırpılar falan komple temizleyeceksin. Bu burasının yüzü çıkar ondan sonra ortaya. Bakın şuralardaki çalı çırpıları temizleyeceksiniz. Evin konumu bu. Peki buranın fotoğrafları gerçekten var mı? Şurada varmış küçük resimde. Evet. Evet. Ya gidip görmeden bir şey demek çok zor arkadaşlar. Yani gidip bir görmeniz lazım. Yerinde görün. bir milyon iki yüz bin lira. Buranın değeri ama yeşillik bir köye benziyor. Bakın şeye çok yakın. Denize çok yakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kırmızı noktayla net konum belirtilmemiş ama denize çok yakın yani. Buradan denize ulaşımız beş on dakikada denize ulaşıyorsunuz. Bu güzel bence. Ana yola da, ana yola da yakın. İlçe ne demek? Gebe Çınar. Evet. Gebe Çınar şurada yazıyor ismi zaten. E, yola da çok yakın anladığım kadarıyla. Buradan denize yani konumu güzel, onu söyleyeyim. yirmi bir bin lira metrekare fiyatı. Konumu da iyi. Denize yakın yani deniz görünebilir bile. Tepelik yere çıksa şurada görünebilir. Evet.
bir milyon iki yüz bin lira bu yer. Peki ben burada konuma geldik de ha, şeyi alamadık. Kırmızı verilmediği için. Evet. Ee, ilan numarası yüz on yedi beş yüz on sekiz seksen dokuz sıfır bir, yüz on yedi beş yüz on sekiz seksen dokuz sıfır bir ilan numarası. Size bir de içi biraz daha yapılı bir yer göstereyim. Evet, içi yapılı bir yer görelim şimdi de. Biraz daha böyle. Germecik'te, Aydın Germecik'te iki milyon yüz bin lira olan bir yer burası. Konumuna bir bakalım önce. Konum nerede? Ortaklar'da. Denize yakın bir konum. Hemen bir şeyine bakalım bunun. Evet. Uzaklığına bakalım. Kuşadası'na olan uzaklık e, yani yirmi beş yirmi yirmi beş dakika arkadaşlar. Denize çok yakın bir konumda yani. yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta denize. Güzel. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Bakın dışarısının fayansı, yerler olsun. Mermer, bu ne? Karo taşlar anladığım kadarıyla. Biraz daha mermer karo. Ee, bakın şurası siyah. Burası çok tatlı bir hal. Kapısı güzel değil mi? Bakın. Muhtemelen eski kapı onarılıp konmuş gibi geliyor bana. Çünkü çok hoş bir kapısı var. Ve oturma alanı burası. Evin dış kısmı. Burası bir restorasyondan geçmiş. Bakın şu yan taraflar evin. Şurası oturma alanı. Evin oturma alanı. Evet. Yani bakın buraları e, mermer anladığım kadarıyla mermerle şey yapmışlar. Güzel. Bak havasını ne kadar değiştirmiş biliyor musun? Bakın bu yerin çalı çırpı olduğunu düşünün yerlerin. Buraların düzensiz olduğunu düşünün. Burayı almazsınız ama buraya ufak bir tadilatla ne hale getirilmiş. Değil mi? Evet. Buradan içeri yan taraflara gidilebiliyor. Heh, evin iç kısmı. Evin iç kısmı aynı. Bakın sürpriz yok. Geniş açılı fotoğraf çekilmiş. Mutfak yapılı. Güzel, hoş. Ee, evet. Burası oturma alanı, oturma odası. Burası yatak odası. Efendim hol kısmı, banyosu. Yani sıfır gibi burası ele alınmış. iki milyon yüz bin lira bu yer. Denize de yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta. Evet. Güzel. Emlak endeksi de on sekiz bin lira denmiş. Burası köy merkezine, çarşıya yakın. Tadilatı yeni yapılmış. dört kat imarı da varmış buranın ama güzel de bir tadilat yapılmış yani. iki milyon yüz bin lira, hemen ilan numarasına bakalım. yüz yirmi yüz otuz yedi sıfır sıfır otuz üç yüz yirmi yüz otuz yedi sıfır sıfır otuz üç ilan numarasıyla bu ilana ulaşabilirsiniz değerli dostlar.
Bugünkü ilanlarımız bu kadar. Ee, konunun başında dediğimiz gibi abone olursanız, bildirimleri açarsanız, beğenirseniz seviniriz. En baştan beri destekleyen dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Yurt dışında olan, ara ara bu tip videoları izleyip hasret gideren, köylerini merak eden dostlarımız da oluyor. Onlara da selamlarımızı gönderiyoruz. Hepinize selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın.